Merkez Komutanlığından telefon ettiler.
Bugün mü?
Evet, karşılayın.
Emredersiniz komutanım.
Yunan askerleri açık yeşil yelek giyecekler. Türkler koyu kamuflaj.
Hadi arkadaşlar acele edin.
Hala giyinmemiş adamlar görüyorum orada.
Hadi arkadaşlar çabuk, kostümsüz olanlar öne gelsin, sivil olanlar.
Piknikte misiniz beyler? Film çekmeye geldik buraya.
Hadi giyinin.
Çabuk biraz.
Hadi çabuk hücum yeleklerinizi giyin siz de. Bir dakika ya. Sana kim verdi bu kostümü? Arkadaşlar bu daha çocuk. Kim verdi Üsteğmen kostümünü buna?
Abi çocuktur daha zaten. <laughs>
Şakir. Duydum seni.
Herkes konuşur bir beni duyarsınız komutanım.
Hoparca konuşan bir sen varsın.
Hadi artık çıkar şunları.
Gülmeyin yakarım.
Çıkar kardeşim şunu üzerinden. Hiç olmamış bu kostüm sana ya.
Abla yapma. Gerçek hasta hemen o.
Ya nereden bileyim ben kim asker kim oyuncu? Hepsi birbirine karışmış abi ya.
Hadi arkadaşlar çabuk çabuk üstünüzü başınızı düzeltin.
Bütün kostümleri dağıttın mı?
Eksi olan var mı?
Büyük bedenleri daha dağıtmadım.
Herkes giyindi mi? Arkadaşlar yeni gelenlere kostüm verin. Yarısına Türk yarısına Yunan kostüm veriyoruz. Başka giyinmeyen var mı?
Hadi çabuk giyinin.
Çabuk olun şu tarafa. Sen ne yapıyorsun arkadaşım orada?
Ben mi abla?
Sen kırmızılı. Sen niye giymedin hala? Yürü daha kostüm giyeceksin. Yürü çabuk ol. Sizinle mi uğraşacağım ya? Kızlar bu arkadaşa da binbaşı kostüm veriyoruz. Binbaşı kostüm yok, bulamıyorum.
Fark etmez Üsteğmen binbaşı kim görecek o kalabalıkta? Giy hemen.
Üsteğmen.
Evet.
Ah be abi. Ne hayaller kurarak geldim şu askere.
Alt tarafı bir çarşı izni verecek ya beyefendi. İlla yalvartacak. Oldu canım.
Babam muhasebeciydi. Daha 11-12 yaşında onun yanında defter tutardım. Hem de iki elimle.
Ben gelmezdim de askere de işte babam ispiyonladı beni şubeye. İnsan öz oğluna bunu yapar mı ya? Ulan manitayla takılıyordum şimdi dışarıda.
Ya şuraya geldim bari biraz hareket göreyim diye. Bilgisayar başında uyuyoruz ya.
Ne? Hatun diyorum oğlum, ne bilgisayarı?
Ne hatun abicim ya?
Mehmet!
Emredin komutanım.
Hemen toparlanın oğlum. Yeni bölük komutanı geliyormuş.
Oo süper.
Ne süperi lan, ne süperi? Daha bir sürü eksiğimiz var. Hem nedir buranın hali böyle? Her taraf karman çorman.
Tamam da komutanım belki hemen denetleme yapmaz.
Yo yo, çok disiplinli bir adammış. Ferit, bana Nizamiye'yi bağla hemen.
Emredersiniz komutanım.
Bana bak Mehmet, bu eksikleri ne zaman tamamlarsın?
Hafta sonu çalışırım, pazartesiye kadar da bitiririm komutanım.
Ne diyorsun sen oğlum? Ne hafta sonu, adam yolda diyorum, anlamıyor musun?
Nizamiye'nin telefonu devamlı meşgul komutanım.
Allah'ım şimdi delireceğim. Gene o Nizamiye çavuşu dışarıyla konuşuyordur. Bana bak, hemen cipi hazırlat, Nizamiye'ye gidiyoruz, çabuk.
Emredersiniz.
Oğlum niye dikilip duruyorsun? Ben sana emir vermedim mi? Gitsene.
Şu benim çarşı iznini aradan çıkarsak komutanım. Nişanlım geldi. Hani bölük komutanı gelmeden.
Ha, yani diyorsun ki Ahmet Başçavuş'um size kaçan yılandan bana ne? Ben manitayla dışarıda sefa yapacağım öyle mi? Ha?
Estağfurullah komutanım.
Defol lan karşımdan, yıkıl! Çalış lan sen de, gülme!
Tosun.
Aa, Karato.
Oynamak istiyor musun sen de filmde?
He, çok isterim vallahi.
Ayarlayayım sana bir şeyler.
Yapabilir misin lan?
Onu ayarlarız da biraz para lazım.
İyi de bende para yok.
Ya aşk olsun be Tosun, aşk olsun be. Düşündüğün şeye bak.
Hadi hemen cipi şöyle öne alıyoruz.
Ne?
Cipi hemen öne alıyoruz. Çekime gireceğiz.
Abla bir tane jip var zaten elimizde.
Ya sonra alırsın cipini, bize lazım şimdi.
Ama başçavuşa lazım jip.
Ne oluyor Ferit?
Komutanım jipi çekimde kullanacaklarını söylüyorlar.
Yok daha neler. İsterseniz bir de helikopter verelim. Bakma lan sen de, çalıştır şunu da gidelim.
Çalışmıyor komutanım.
Oğlum yine mi? Git çağır şuradan 2-3 tane adam, ittirelim şunu, vurduralım hadi çabuk. Lan konuşacağınıza itsenize şunu hadi.
Ay seni vurduracağın cipe. Komutanım ben vurdurayım mı?
Ulan bana bak, gelirsem oraya hepinizin kemiğini kırarım ha. İtin şunu.
Emredersiniz komutanım.
Sen var ya iyi vurdurursun ha. Allah'ın kara topu seni.
Ne kara topu ya?
Topsun oğlum.
Rezil ettin ya.
Ne kızıyorsun be?
Rezil ettin. Gel lan buraya.
Hoş.
Ağzına tükürdüğümün terliksi hayvanı gel.
Ay.
He?
Asker! Nereden geliyorsun sen? Ha? Rahat! Hazır ol! Rahat! Rahat! Hazır ol! Hazır ol! Ha bak böyle işte. <laughs> Korktun mu lan? <laughs> Gel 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 gel.
Yok anacığım yok. Günle geçmek bilmeyin. Canım atak etti valla. Nasıl az kaldı be ana? Şafak 158. Daha bugünü bitiremedik. Yok ana yok. Müjdeye söyleyin başka birine gitsin. Ben dönene kadar tohuma kaçacak kızcağız. Dur ana dur. Bir müşteri geldi. Haçan sen üsteğmen misin?
Evet.
Geç içeri geç. Bütün bölük Göktepe'ye seni bekliyor.
Nasıl yani? Kimlik kontrolü yapmıyor musunuz?
Albayın emri var. Kim gelirse gelsin içeri alın, bir an önce bitsin diye bu iş.
Allah Allah. Geldiğimize dair kayıt filan?
Ya ne kaydı kuydu, gir içeri.
Ne demek oğlum gir içeri?
Ya uzun etme be arkadaşım.
Arkadaşım mı? Üst teğmenim diyorum sana.
Ne yapalım üsteğmen sen? İçeri rütbeli kaynağı. Ha böyle bunu nereye çevirsen çevir rütbeliye çarpıyı. Hey anacığım. Ya dur anacığım dur bir ağlama. Ya biraderim halden anla be. He. Ya. Anacığım. Ya bir dinle ya. Of sen orada ağlıyorsun ben burada canım sıkılıyor ya. Allah Allah.
Ya sen karargah destek bölüğünde misin?
He toprağım olmaz olaydım.
Adım ne demiştin sen?
Laz Cemal derler.
Güzel. O zaman seninle sonra görüşeceğiz Laz Cemal.
Uy, benim nefte dur. Ya anacığım bir ağlama ya yeter ya. Anacığım bak diyorum sağda.
Hakkında malumatım var komutanım. Ha, bölük astsubayını karşılamaya gönderdim. Böyle kahraman bir subaya gereken ilgiyi göstereceğiz komutanım.